Selam. Bugün hünnap sirkesi yapacağız. Geçen turşusunu yapmıştım. Şimdi artmıştı ondan. Kalanını da sirkesini yapmaya karar verdim. Gerçekten çok faydalı, şifa kaynağı bir hünnap sirkesi yapacağız. Şimdi ben bunu gayet doğal bir sirke olacak. Şeyle yapacağım. Neyle yapacağım? Ay! Sirke anasıyla yapacağım. Onun dışında neye ihtiyacım var? Şişe. Zaten böyle kışa girerken, turşu yaparken böyle şişeler, şişeler doluyor, her yer şişeler. Herhalde bir şarkı vardı ya, ringoda ringoda şişeler. Bunu herhalde turşu yapan kadınlar için falan yapmışlar galiba. Çünkü gerçekten turşu, sirke zamanı Eylül, Ekim, Kasım falan ya. O şarkı da herhalde oradan çıkmış diye düşünüyorum. <laughs> Mantıklı. Şimdi küçük, bu sanırım 3 ya da 2,5 kiloluk bir şişe olması lazım. Paket lastiğim var. Üzerini kapatmak için. Peçete var. Musluk suyu olmaz. Suyumuz var klorsuz. Bir de şöyle tahta kaşığımızı alalım. Şimdi hünnaplarımızı ben yıkadım birkaç kere. Sonra da sirkeli suya bıraktım. Sirkeli suyla da yıkadım güzelce. Şimdi bir bıçakla bunları işte 4'e, 3'e artık kafanıza göre bölmeniz gerekiyor. Çünkü sirkeniz hem daha çabuk olur hem de aroması falan güzel geçsin diye. Şimdi şunlardan birkaç tane çıkaralım ve doğramaya başlayalım. Bir de şuradan da sirke anası çıkaralım bir tane. Hadi bakalım. Evet, bu şekilde doğruyoruz ve kavanozumuza dolduruyoruz. Hünnap'ın çayını ve yararlarını çektiğim bir video var. Sanırım en aşağılarda bir yerde. Onu da açıklamalar kısmına eklerim. Yani hünnapla ilgili bütün tarifleri, yani kendi yaptığım tarifleri açıklamalar kısmına eklerim zaten. Şimdi sirke ananız yoksa ne koyabiliriz? Nohut koyan var. Ondan sonra bulgur koyan var. Ben aslında ilk sirke yapmaya başladığımda mesela elma sirkesi yapmıştım. Hiç ne nohut ne bir şey koymuştum. Sadece çok az bir kaya tuzu, çok az bir şeker ve yani klorsuz su ekleyip her gün karıştırarak sirkemi yapmıştım. O şekilde bir sirkeye başlangıcım oldu. Ondan sonra da devam ettim sirke yapmaya.
Şimdi tabii ustası oldum. Zaten sirke yaptığınızda eğer sirkenizde bir süre sonra sirke anası oluşmaya başladığında demek ki siz sirke yapabiliyorsunuz demektir. O yüzden sirke anası olan bütün sirkeler sağlamdır yani. O yüzden şimdi kalan şeylerimizi de çıkaralım. Şöyle yavaş yavaş doğramaya devam edeceğiz. Şekerli bir meyve bu. Böyle çiğden de hani günde 3-4 tane diyet yapıyorsanız tüketebilirsiniz. Yani şeker hastalarına falan da iyi gelen bir meyve. Ya birçok hastalığa iyi geliyor. Çok zayıflatan bir meyve bu. Zayıflatma şeyi çok güzel. Tabii her zaman söylüyorum. Tek başına hiçbir şey zayıflatmaz. Sirke anası ben şöyle bir tane çıkardım. İnce bir tabaka. Görüyorsunuz. Dediğim gibi bunu eğer buna sahip olduysanız sirkeniz olmuştur zaten. Canlı bir bakteri bu. Bunu sirke ananızı saklarken de benim gibi şöyle 8 kiloluk bir kavanozum var. Gördüğünüz gibi komple sirke anası dolu. Çünkü bir yerden yapıyorum, bir yerden üretmeye devam ediyorum. Ve sürekli benim 8 kilo bir sirke anam oluyor. Üzerine de işte sirke, yaptığım sirkenin suyundan koyuyorum. O şekilde sirke analarımı yine gölge, karanlık bir yerde muhafaza ediyorum. Şimdi doğramaya devam edelim. Şimdi kavanozumuzu doldurduk ama ezan okunuyor yine. Bu fazla geldi. Yani bunun üzerine su eklersem çok yoğun kıvamı olacak. Hani böyle sulandırma gibi düşünün. Ben 5 kiloluk bir kavanoz aldım. Şimdi bunu buna aktaracağım. Çünkü dediğim gibi öyle çok yoğun bir sirkem olsun istemiyorum. Biraz sulu olsun istiyorum kıvamı. Şimdi bunu şuna 5 kiloluğa aktaralım. Evet, 5 kiloluk kavanozumuza aktardık. Görüyorsunuz yarısını biraz geçti. Şimdi yapacağımız çok basit bir işlem. Sirke anamızı suyuyla <laughs> birlikte, birazcık suyu da çıkmış, kavanozumuza koyduk. Dediğim gibi sirke ananız yoksa nohutla, bulgurla veya sadece az bir kaya tuzu, az bir Himalaya tuzu da güzel oluyor. Az bir şeyle, kaya tuzu, az bir şekerle veya bir tane küp şekerle, 5 kilola bir küp şeker bile yeter ve klorsuz suyla sirkenizi yapabilirsiniz. İlla ki sirke ananız olması şart değil. Çünkü sirke anası biraz daha doğal oluyor. Şimdi bunun üzerine klorsuz suyumuzu ekliyoruz.
Biraz boşluk bıraktım gördüğünüz gibi. Çünkü bu fermente olduğu zaman asitleşip şuralara kadar çıkıyor. Sonra tekrar şuralara kadar bile iniyor yani. O yüzden şey oluyor. Üzerinde şöyle bir yarım parmak kadar boşluk bıraktım. Biraz daha da doldurabilirim aslında ama bana yeterli geldi. Başka ne diyecektim? Şimdi sirkeniz her gün sabah, akşam veya hani vaktiniz olmaz unutursunuz. Günde bir kere de şöyle güzelce tahta bir kaşıkla karıştırıyorsunuz. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Güzel güzel karıştırıyorsunuz. Şöyle alttan yukarı her sabah, her akşam günde 2 sefer fermentasyon süresi bitene kadar, yani asitlendikten sonra bu şey oluyor. Ne zaman kadar karıştırıyorsunuz? Aslında şöyle anlatayım. Şimdi gördüğünüz gibi hünnap meyvemiz suyun yukarısında. Karıştırmayı bıraktığınız zaman aşağısında olacak. Yani bunun hepsi dibe çöktüğünde sabah akşam karıştırmanıza gerek kalmayacak. Sadece ağzını kapatıp biraz daha bekleyeceksiniz. 3 ay sonra süzdürebilirsiniz. Ben bazen 2 ayda sonra da süzdürüyorum. Yazın biraz daha çabuk oluyor. Hani fermentasyon süresi 2 ayda falan oluyor sirke. Ama tabii sirkenizi ne kadar bekletirseniz o kadar iyi olur. <clears throat> Hünnapla yaptığım tarifleri açıklamalar kısmına bakın arkadaşlar. Oraya ekleyeceğim. Şimdi bunu sabah akşam karıştıktan sonra yine üzerine şöyle evde beziniz, tülbent falan varsa, hani benim tülbent olmadığı için kağıt havlu kullanıyorum. Tülbent varsa tülbent de ekleyebilirsiniz. Böyle ağzını kapatıp 2 çift, 3-4 tane paket lastiğiyle bile güvenli olsun diye ağzını sıkıca kapatıyoruz. Sirke ananız, yani sirkeniz, pardon, sirke anası diyorum ama <laughs> sirkeniz fermentasyon sürecinde sirke sineği oluşturacak. O sinekler çok tehlikeli arkadaşlar. O ince ince sinekler eğer bu sirkenizin içine bir tanesi dahi girse onların içine girdikten sonra kurt oluyor. Yani sirkenize ince kıl gibi kurtlar oluşuyor. Daha önce başıma geldi biliyorum. Artık tabii ustayım. Dikkatliyim. Sirkenizi çok güvenli, karanlık bir yerde tutun. Serin bir yer olsun. Yani mutfak tezgahlarının, dolaplarının içi, mutfak dolabının altı olabilir. Hatta en güzel kiler tarzı bir yeriniz varsa kilere koyun yani. Gölge olması, karanlık olması çok önemli. Ve sirke sineklerine çok dikkat edin. Tamamen sirkeniz çöp olur. Tehlikeli yani. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Şimdi şunu güzelce bir şey yapalım. Paketleyelim.
Evet, paket lastiğiyle paketledik. Yani <laughs> paketledik derken yani iyice ağzını kapattık. İsterseniz 3-4 kat yapın, güvenli olsun. Dediğim gibi sirke sinekleri çok fena. Ben bir de şey yapıyorum arkadaşlar. Böyle yaptığım tarihi yazıyorum. Aslında şu anda 4 Eylül akşam yapıyorum ama ben 5 Eylül yazdım. Şöyle kenarına yapıştırıyorum. Şunda da 5 Eylül hünnap yazdım. Hani ne sirkesi olduğunu biliyorum da bazen o kadar çok yapıyorum ki. O yüzden karıştırıyorum. Ters yapıştırdım, olsun. Şöyle. Hem kaç ay ne zaman yaptığımı biliyorum. Hani tarih olarak sirkemin kaç yıllık olacağını bir yıl sonra biliyorum. Veya ne kadarlık olduğunu biliyorum. O yüzden bu etiketler kırtasiyede satılıyor. Siz de alın, yapıştırın. Ama benim gibi hafızanız sağlam değilse yapın. Sağlamsa hani şey yapmayın yani, yapıştırmasanız da olur yani. Şimdi her zamanki gibi şöyle çevirerek şu güzelliği size göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın anamız da orada. Burada kalalım. Arkadaşlar, hünnap sirkesi tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.